Arkadaşlar Bulut Pastelle Canan'ın annesi. Bulut'la Çimen ölmüştü. Anne ve babaları yani. Bazıları biliyordur öldüğünü ama bazıları da bilmiyordur. Nasıl öldüğünü sorarsanız veya Pastelle Canan'ın diğer kardeşlerinin ölmesine rağmen onların nasıl yaşadığını sorarsanız şöyle oldu aslında. Pastelle Canan daha yeni yem kırmayı falan öğrendiğinde biz Bulut'a marul yediriyorduk. Yani o dönemlerde değil de neredeyse her gün Bulut'a marul yediriyorduk. O gün o zamanlar sık sık. Şu anda hiç yedirmiyoruz kuşlara marul. Nedenini birazdan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ama dikkatimizi bir şey çekiyordu. O yavrular doğuyordu, ölüyordu. Doğuyordu, ölüyordu. En son bir yumurta kalmıştı. Onu da annenin besleyemediğini anladık. Kendimiz beslemeye çalıştık. Besleyemiyordu anne. Onu da ne yazık ki üzerine basarak öldürmüşler. Nasıl bir anne vicdanıdır bu? Arkadaşlar birkaç gün sonra anne öldü ne yazık ki. Neden öldüğünü sorarsanız da meğersem maruldan dolayıymış. Marul bağırsak mantarı yapıyormuş. Bağırsak mantarı da bağırsağı büyütüyormuş, büyütüyormuş, büyütüyormuş. En sonunda bağırsağı patlatıyormuş. Bunu öğrendiğimizde artık çok geç, çok geçti. Ama ondan sonra hala kuşlarıma bu hikayeyi anlattığımda üzülüyorlardı. Ondan sonra bir şey fark ettik. Çimen Pastel'e aşıktı. Pastel de Çimen'e aşıktı. Ama ondan sonra ne yazık ki babayı da çok korkak diye vermiştik. O da aynı hataya düşüp baba ölmüş. Yani Çimen ölmüş. Aynı hataya düşmüşler. Marul yedirmişler kuşa. Size de tembih olsun, marulu ya çok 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 az yedirin, yine etkisi olur mu bilmiyorum. Ya da hiç yedirmeyin marulu. Meğersem böyle bir etkisi varmış kuşlarda. Keşke bu olay olmadan önce düzeltebilseydik ama artık çok geç. Görüşürüz. Bu arada fark ettiyseniz öncedenki videolarımda yok.